Fethiye Cuma Pazarı'nda sağlıklı ve lezzetli avokadolar uygun fiyatlarla satışa sunuluyor. Avokado, hem kahvaltılarda hem de salatalarda kullanılarak besleyici özellikleriyle dikkat çekiyor.
Merhaba. Adem Göçer. Kargı.
Avokado satıyorsunuz.
Evet avokado. İşimiz o. Kendi ürünümüz.
Bize faydalarından bahsedebilir misiniz?
Ya bu insan hücresini yenileyen tek şey avokadodur. Salatası olur. Genelde sabahları kahvaltı zeytinyağı, limon, sarımsak en güzel terbiyesi olur. Bebeklerimize de balla tavsiye edilir. Ondan sonra
Genelde kim tercih ediyor?
genelde bunu herkes tercih ediyor. Ben burada yerine göre bin tane avokado bitiriyorum. Bak bitmedi tabii.
Fiyatlar hakkında bilgi verir misiniz?
Fiyatlar şu anda Fethiye'de ben yani ben gibi ucuz avokado satan yoktur.
Ne kadar olduğunu söylerseniz eğer.
Tane 25 lira, 30 lira boyuna göre. Yani 25'e var, 30'a var, 15'e var, 40'a var. Yani o boyuna göre, gramajına göre fiyat ayarlayız.